MPTV'den merhaba, ben Gökçe Adar Çubukçuoğlu. Her hafta merak ettiklerinizi siz soruyorsunuz. Hastanemizin değerli hekimleri yanıtlıyor. Bu hafta pediatrik robotik cerrahi ile merak ettiklerinizi İzmir Ekonomi Üniversitesi Medical Point Hastanesi Çocuk Cerrahisi Bölümünden Profesör Doktor Emre Divarcı ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Hemen sorularımıza geçelim.
Tabii ki.
Öncelikle pediatrik robotik cerrahi nedir ve hangi yaş grubuna yapılır?
Pediatrik derken çocuklarda robotik cerrahi nedir? Robotik cerrahi çocuklarda çok küçük kesilerle laparoskopinin avantajlarına ek olarak hem robot yardımıyla yapılan operasyonlar. Robotik cerrahi en çok belki sorulardan birisi ameliyatı robot mu yapıyor? Yok, ameliyatı biz yapıyoruz. Ama bizim yaptığımız hareketleri robot simüle ediyor hastanın üzerinde. Ve bu sayede hastada büyük bir kesi yapmadan o küçük deliklerle işte 5'er milim, 8'er milimetrelik küçük deliklerden operasyon yapma imkanı sağlıyor.
Peki hocam, hangi hastalıklar robotik cerrahi yöntemiyle tedavi edilir?
Çocuklarda aslında açık cerrahiyle yapılması gereken, yani işte tümör cerrahisi, onkolojik cerrahi, bağırsak, karaciğer, dalak, ince bağırsak, mide ameliyatları gibi açık cerrahi gerektiren operasyonlarda özellikle robotik cerrahi bize çok iyi bir alternatif sağlıyor.
Peki hangi yaş grubuna yapılır bu ameliyat?
Robotun tabii en büyük kısıtlamalarından birisi boyut bizim için. Aslında gittikçe yaş küçülüyor. Bu işe tecrübe kazandıkça küçülüyor. Biz de bu işe başladığımızda daha büyük çocuklarda robotik cerrahiyle başladık. En son vakamızda 6 aylık bebeğe kadar inmiş durumdayız. Çocuklarda daha küçük yaşlarda robotik cerrahi yapılabiliyor. Bu biraz cerrahın da tecrübesine bağlı.
Robotik cerrahi ameliyat ile açık ameliyatlar arasındaki fark nedir?
Normalde mesela karın içinde veyahut da göğüs boşluğunda bir kanser vakası var, bir tümörü var hastanın. Ve bu cerrahide laparoskopik cerrahi ile biz bunu yapamıyoruz. Açık cerrahi yapmamız gerekiyor. Açık cerrahide çok daha büyük bir kesi yaparak biz alana ulaşabiliyoruz. Ve o sayede o tümörü veyahut da o kitleyi çıkartabiliyoruz. Robotik cerrahide ise çok küçük deliklerle, işte 8'er milimetrelik küçük deliklerle biz aletlerimizi sokuyoruz. Sonrasında biz bir konsola geçiyoruz. Biz konsolda yaptığımız işte joystick parmaklarımızı sokuyoruz. Bizim yaptığımız hareketleri robot hastanın üzerinde birebir aynısını simüle ediyor. Hatta bizden daha iyisini yapıyor. Bizim elimiz titreyebilir, robotun eli titremiyor. Bizim elimizin titremesini robot oraya yansıtmıyor. Bizim elimiz sadece böyle dönebilirken robot 1,5 tur dönebiliyor. 3 boyutlu görüş imkanı sağlıyor. Normalde Ben onu şöyle tarif ediyorum açık cerrahi, robotik cerrahi. Laparoskopik cerrahide bir dokuya işte böyle uzun aletlerle karnın içine deliklerle girip işte uzaktan bir şey yapmaya çalışıyoruz. Atıyorum burada bir tümör var. Biz bu tümörü buradan yapmaya çalışıyoruz. Bir ekrana bakarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Açık cerrahide burada tümör var. Burada bir vakayı görerek, bu açıdan, bu mesafeden görerek yapmaya çalışıyoruz. Robotik cerrahide ise dokunun dibine kadar gelip 3 boyutlu ve dibinde çalışarak çok hassas ve çok ince şekilde ameliyat yapabilme imkanı sağlıyor. İnanılmaz bir şey.
Yine merak edilen sorulardan bir tanesi, bu yöntemle yapılan ameliyat sonrası çocukların iyileşme hızı nasıldır?
Çok daha hızlı. Açık cerrahide başta bahsetmeye çalıştım. Aslında bu robotik cerrahi açık cerrahinin alternatifi. Yani biz bir tümör var veyahut da bir bağırsak ameliyatı yapacağız. İşte dalağında kist var, büyük bir kisti var. O cerrahide yapabilmek için karnında çok büyük kistler yapmamız lazım. Tabii kistlerin iyileşmesi de çok daha uzun sürüyor. Kasları kestiğimiz için. Ama robotik cerrahide küçücük deliklerden bu işleri yapabiliyoruz ve çok güvenli şekilde yapma imkanı sağladığı için hasta birkaç gün içinde normal hayatına dönebilir hale geliyor.
Medical Point Hastanesi de hocam bu faaliyetlere başladı. Onunla ilgili neler söylersiniz son olarak?
Açıkçası buna gurur duyuyoruz. İzmir'de bir özel hastanede bu işler başladı bizimle birlikte. Robotik cerrahi, çocuklarda robotik cerrahi de yapabiliyoruz. Bu çok gurur verici bir şey bizim için. Bizim hayalimizdi. İnşallah buna başlıyoruz. Başladık.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim.
Evet efendim, siz sordunuz, Profesör Doktor Emre Divarcı yanıtladı. İyi haberler alacağınız mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.